Sinirlendim ha. Uy, güzeldi bak. Kafaya tek atıyor ya. Ciddiyim, kafaya tek atıyor. Baksana abi. Süper süper. Helal helal. Uy. Hadi bakayım. YouTuber Yusuf Y Z C Show. Abi bir gıcık kaptım ya, yemin ediyorum. Süper. Babuş. Gel bir daha gel. Gel. Gel bir çık bir çık. Aferin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine Zula'dayız. Uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için gerçekten özür dilerim ama oruçluk yani Ramazan ayında video çekemedim. Ee, bugün de dedim bir video çekeyim. Uzun zamandır video çekmiyorum bunun için. Gerçekten üzgünüm ama elimde değildi. Gerçekten hiç hoş gelmiyordu video çekmek, montajlamak falan. Bugün e, işte girdik. O arada ben tabi Zula oynadım. İşte hesabımı geliştirdim. Güzel bir hesaba çevirdim. E, Doğukan'ın verdiği hesapla oynuyordum bildiğiniz üzere. Doğukan'ın hesabına artık gerek kalmadı. <laughs> Biraz kendim geliştirdim işte. Seviyeyi elli yaptım. dört yüz kırk üç bin Z P param var. Sürekli rekabet attım. altı yüz bine kadar uğraştım. Fakat biraz harcadım. İşte A K S falan yaptım. Şu A K S var ya arkadaşlar, şundan yaptım. Bayağı iyi bir şeyler çıkarttım. Şu yeni gelen A K S de güzel gayet. Bu A K S ile de e, iyi şeyler çıkarttım. Hatta M dört yüz altmış sekize Vendetta çıkarttım. Silahları da şöyle göstereyim. M dört A bir işte M dört yüz altmış sekiz işte Vendetta falan çıkardım. Fakat ben M dört yüz altmış sekiz pek kullanmıyorum. A U G'u çok güzel yaptım. A U G süper oldu. Buna bir Vendetta falan çıksa çok süper olur. Terminator dürbünü falan var. Ee, Truva lazer, işte korsan kes sarayıcı. Zaten kabus desem vardı. Susturucusu falan da güzel. Ee, bir susturucusunun fakat Vendetta olsa daha iyi olur. Hani hiç sekmez falan. Zaten artı dörde bastım bunu da. Kafaya yani iyi tek atıyor neredeyse. Şimdi hangarda bir maç yapalım. Hangar bölümünü ben seviyorum. Heyecanlı oluyor. Bıçağım nasıl bu arada arkadaşlar? Bıçağım kelebek. Çok seviyorum kelebek. Eleman zor oldu la. Vuramıyorduk onu da. Biraz kasıyor. Neyse artık başlayalım. Bak kafaya çok güzel atıyor abi. Ulan bu nasıl ölmedi lan? O kadar sıktım kafasına. yetmiş canı. Tepede biri yoktur umarım.
Bak şimdi onu öbür tarafa şaşırttırdım. La oğlum. Bir salın lan beni. Beni bir salın.
Beni bir salın lan.
O bebeği gıcık kaptım ya, yemin ediyorum. Süper. Babuş. Gel bir daha gel. Gel. Gel bir çık bir çık. Aferin. Aferin. Sinirlendim ha. Uy güzeldi bak. Kafaya tek atıyor ya. Ciddiyim, kafaya tek atıyor. Baksana abi. Süper süper. Helal helal. Uy. Hadi bakayım. YouTuber Yusuf Y Z C Show. Lan ölün la biriniz. Oğlum şu çocuğu vuracağım ben. Nereye gitti lan o çocuk? Ah kasıyor kasıyor ya. Arkadaşlar bakın videoya biraz bir like atın ya. Lan anasını satayım, çocuk tek atıyor ya. Şuna bak la, çocuk birinci. Hile misin lan sen? G otuz altı ile nasıl vuruyor öyle? Ya ben vuracaktım oğlum ya. Kill çalmayın. La baksana bebe ya, tek atıyor la. Hile la. Bak kaç kişinin kafasına tek atıyor. Hile misin kardeş? Hilesin lan değil mi? Al sana. Bakacağım kullandığı silah. Ha ben de aldım aynısını. Ananı satayım, silaha bak. Silah güzelmiş la. Beyler silaha bak. Yok abi. Bir şeye yaramaz bu silah. Bebe mi iyi oynuyor? Hile mi? Baksana abi kaç kişi vuruyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Yüz daha canlı la. Herkesin kafasından vuruyor çocuk. Kafayı yiyeceğim ya.
Hayda. Asist kral oluruz zaten, başka bir şey olamayız. Ya ölmüyor ya, ölmüyor, ölmüyor. Bak. Allah Allah. Aga niye böyle oldu ya? Ben eskiden daha güzel oynuyorum. Ama biraz oyuna ısınamadım aslında. La kardeş ölsene Allah'ını seversen, kaç tane asistim olacak benim böyle ya? Allah Allah. Gel şuradan bir eleman almam lazım benim. Biri geldi. Gir babuş gir. Bebeği sonunda vurduk la. Sonunda vurduk la. Allah Allah. Kötü oynuyoruz yine. Yine kötü oynuyoruz. M dört yüz altmış sekiz'e neler yapabileceğiz bakalım. Uf. Kardeş ölmek bilmiyor adamlar ya. Bu sefer yine avga aldım. Lan avga bir çıksa Vendetta. Ah bir çıksa o Vendetta avga. Arkadan sıkma, arkadan sıkmayın ya. Kaybederiz tabi. Sıralamaya da giremedik. Allah kahretmesin ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle bir A K S yapalım ya. Şu A K S'nin süresi var mı? Yok. Şu A K S yapalım bir. Bir kere yapalım ben. Bu A K S'den gerçekten iyi şeyler kazandım. Umarım bir Gladio veya Kral Kasa verir. Allah. İkisinden birini verse mutlu olurum. Hangisini vereceksin? Hadi. Ah be. Süper Platin desteden ne çıkıyor babuş? Babuş bir efsane desteden bir şey ver lan. Boş geçmeyek. Bak boş geçmeyek. Hadi. Hadi bir efsane veya destansı. Lan hep mi böyle olur lan? Lan bir efsane destansı hadi. Hadi babuş. Hadi. Allah belanı vermesin ya. Allah Allah. Bir tane daha yapacağım. Hadi oğlum bu sefer Gladio veya Kral Kasa. Hadi. Yanına güzel. Aferin, devam et. Hadi babuş. Hadi. Güzel bir şey ver. Ah be hadi. Hadi oğlum bu sefer ver. Gladio veya Kral Kasa. Hadi. Yaparsın. Hadi. Allah belanı vermesin. Babuş ben çıkaracağım o şeyi. Gladio veya Kral Kasa'yı çıkartmadan bit bitirmem ben bu videoyu. Hadi oğlum. Hadi. Allah Allah. Ben, ben yapmıyorum artık ya. Para kalmadı ya. Sizlere silahlarımı bir daha göstereyim şöyle teker teker. M dört A bir güzel ya aslında. M dört A bir artı bassam var ya güzel olur. M üçü kullanmıyorum. M dört yüz altmış sekiz iyi. S K S'ı kullanmıyorum. Makro.
Avuk işte ya, avuk süper. Ee, Kar doksan sekizimiz de güzel. Ama ben snipe pek oynayamıyorum. Emekçi Pro çok süper. Şu veya şu, şu güzel bence. Şöyle daha güzel. Colt bu şekilde. Çarı gerçekten güzel yaptı. Glock on sekiz. Susturucusuna bayılıyorum. Kelebek güzel. Gölge var. A W P, A W P de güzel oldu. Oyuncak dürbünü var. Bunların hepsini A K S ile yaptım. Siz de A K S ile yapın bence. A K kırk yedi kabus desem ve Mekatronik susturucusu da var. Lazeri falan da var. A K S yetmiş dört U'ya Vendetta çıktı abi. Avgo çıkmadı. Çeytak böyle Boron iki Neon desen gerçekten çok güzel duruyor şu an, dürbünü falan da çok güzel. M P T yetmiş altı bu şekilde. M P X. Deagle'ı ben böyle sade seviyorum. Şöyle susturucuya falan yakıştıramıyorum ben. Sade. Glock on yedi bu şekil. Vendetta çıkmış buna da. Aynen Vendetta'sı var. Abi Avga çıkmıyor bak. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar dua edelim. Avga çıksın. Huntsman da böyle arkadaşlar. Huntsman'a da bu çok güzel yakışıyor. Samuray desen de var. Ama tabii ki Truva desen daha iyi. Abi bak dandik dundik silahlara Vendetta çıkıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar zehir desen var onda. Neyse dur geçelim abi. Başka ne var? Şuna bak babuş. Şuna bak. Terminator susturucusu var lan. M altı elverici. Korsan mı? Korsan tabii ki. Abi buna bıçak yakışıyor ya. Neyse arkadaşlar böyle işte yani hesabı biraz toparladım. Hani hep M dört A bir ile oynuyordum. M dört A birim de yani ilk videoda bakarsan gerçekten kötüydü. Yani çarı adam ettim biraz. Neyse arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi bir like atarsanız süper olur. Videoları beğenelim lütfen. Yani o kadar izliyorsunuz, bari bir like de atın ki e, biraz üstlere çıkalım, biraz videolarımız izlensin. Yorumlarda da e, işte ne tür videolar çekmek istedim veya Zula'da hangi bölümde oynamak istediğimi veya benimle beraber maç yapmak isteyen arkadaşlar varsa belirtsin. E, Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. E, kanala abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.